Merhaba arkadaşlar, bugün size hepimizin evinde olan sansevieria ailesinden Paşa Kılıcı çiçeği ile ilgili bazı bilgiler vereceğim. Nasıl baktığımla ilgili. Öncelikle küçük evdeyim. Küçük balkonum var biliyorsunuz. Terasta değilim. O yüzden diğer türleri getiremedim. Elimde birkaç tür daha var. Dış mekanda duruyor. Dış mekan bitkisi yaz kış dışarıda Ege ikliminde. Şu anda dışarıda çok ses ve rüzgar olduğu için içeri aldım ve çekim yapıyorum. Öncelikle bunun bilgisini vereyim. Yani aslında bu bir iç mekanda masaüstü çiçeği değil. Dış mekan bitkisi, zaten kirinden tozundan da anlayacaksınız kızımın. Sansevieria ailesi dediğim gibi çok fazla türü var. Çok fazla aile, büyük bir aile aslında. Ben de birkaç tane ama çok seviyorum. Zaman buldukça ve hani imkanlar oldukça türleri de almaya çalışıyorum aslında. Sansevieria ailesinin bakımı çok kolay. Hemen hemen Howartia ailesi ve Aloe ailesi, aloe vera ailesi ile aynı bakımı arkadaşlar. Sabah 2 saat güneş alıyor. Aşırı güneşten koruyorum, yakıcı güneşten. Aydınlık ortam seviyor. Aslında güneş almayan balkonlarda da çok keyifli büyütülebilir. Ama güneş alırsa, birkaç saat güneş alırsa yapraklar böyle yukarı doğru bakın çiçek gibi kendini kaldırır ve daha sağlıklı dolgun yapraklar olur. Hiç güneş, yani tamamen karanlık ortamda olmaz. Ortamınız aydınlık olacak ya da sabah birkaç saat güneş alacak. Rüzgarlı, esintili bir ortam olacak. Çok seviyor esintiyi ve rüzgarı. Çünkü dış mekan bitkisi. Yavrulama konusunda sanseveriyalar yapraktan üretiliyor. Onun videosunu çekeceğim. Hazırlıklarına başladım. Yaprakları keserek suda köklendireceğim ya da toprakta köklenebiliyor. Aslında çok yavaş bir gelişim gösterse de yavru üretmek kolay. Ama yine de aynı tıpkı aloe'lar gibi, howartialar gibi dipten yavru vererek çoğalıyor. Yani diplerden böyle yavrular veriyor. O şekilde çoğalıyor kendisi istediği zaman. Genelde bazı türler daha hızlı yavru veriyor. Bu türler biraz daha ağır yavru veriyor. Çünkü bunlar variegata olan türleri daha ağır yavru verebiliyor. Hediye saksıma dikmiştim bunu da. Çok keyifli büyüyor. Buraya yeni getirmeme rağmen çok keyifli büyüyor. Çünkü burası küçük balkonum, hem rüzgarlı hem aydınlık, sürekli aydınlık ve sabah güneşi alıyor. Saksılarımın altı hepsi delik benim, biliyorsunuz. Deliksiz saksı kullanmıyorum. Çünkü kök çürümesine çok müsait. Asla aşırı suyun içerisinde boğulmayı sevmiyor. Toprağı kurudukça bolca suluyorum. Bu toprak kuruması mevsime ve iklime göre değişir. Yani kış günü 15-20 günde kurur belki toprak ama yaz günü 3-4 günde kuruyabilir. Toprağım biraz bahçe toprağı karışık, sukulent ve kaktüs toprağımla karıştırdım. Aslında çok aşırı toprak seçmiyor, onu söyleyeyim.
Geçirgen bir toprak olması yeterli. Biraz solucan gübresi var. Yine saksı değişimleri başladığında solucan gübresi saksılarıma ekleyeceğim. Biliyorsunuz benim bütün toprak karışımlarımda solucan gübresi var. Çok da memnunum. Çünkü solucan gübresinden bakın renkler ne kadar canlı. İç mekanda çekmeme rağmen renkleri çok güzel, dokusu çok güzel. Yeterli besini alıyor demek bu. Bu aloe'm da aslında variegata bir tür. Annesinin videosu var aslında, terasta görmüşsünüzdür. Kocaman bunları yavru olarak getirmiştim buraya. Çok da ezik büzüklerdi kızlarım. Şimdi coştular çünkü burası çok keyifli onlar için. Aşırı yakıcı güneşten korunuyorlar. Teras çok güneşli olduğu için hakikaten yıpranıyorlardı. Bu da neredeyse son noktada artık kurtardım. Çünkü çok güneşe maruz kalıyordu. Çok sıcağa maruz kalıyordu. Ama burada oldukça mutlu şu anda. Hatta yavrusunu da ayırmıştık beraber bunun. Yavrusu da büyüyor keyifli keyifli. Onu da buraya getireceğim. Aslında howartialar, aloe'lar, sanseveriyalar, paşa kılıcı ailesi hepsinin bakımı hemen hemen aynı. Hiçbir zorluğu yok. Çok kolay. Aslında bırakıp unutsanız bile, sulamasanız bile, bir tatile gitseniz bile, susuzluk çekse bile kolay kolay ölmüyor. Su verdiğinizde tekrar kendisini zaten toparlıyor hemen. Yapraktan üretim ben de deneyeceğim. Ben de hani keyifle bakacağım. Ne kadar süreçte sizinle paylaşacağım. Nasıl yavru verdi, süreler ne kadar oldu paylaşacağım. Ama dediğim gibi marketlere bile artık geliyor bu türler. Her yerde bulunabiliyor. Güneşi almıyorsa balkonunuz veya ortamınız çok müsait değilse paşa kılıcı ailesini edinebilirsiniz. Birçok türü var. Güzel bir koleksiyon da yapabilirsiniz. Çok özel türleri de var hakikaten. Böyle keyifli keyifli, hem uğurlu bir çiçek, uğur getirdiğine inanıyoruz, bereket getirdiğine inanıyoruz. Öyle seviyoruz biz. Bütün çiçekler aslında bizim için neşe ve uğur kaynağı, bereket kaynağı tabii ki. Sansevieria paşa kılıçlarına da ayrı bir ilgimiz var hepimizin. Hemen hemen annelerimizden beri her evde de zaten var olan bir çiçek. Bu da küçücük almıştım bir seradan. Ya o kadar keyifli büyüdü ki çok güneşe maruz kaldı. Bir korudum onu, bir kenara çektim. Derken en sonunda yerini buldu arkadaşlar. Buraya geldi. Artık küçük balkonda, güneş almayan balkonda daha keyifli. Bakımı dediğim gibi çok kolay. Üretimi de kendisi yavrulayacak arkadaşlar. O dipten yavrulama, hani şunu yaparsanız çok çabuk yavrular vesaire diye bir şey değil. Bitki hazır olduğunda kendisi tıpkı aloe veralar gibi dipten yavru vererek bu saksıyı doldurarak zaten çoğalacak. Süresini bilemeyiz. Bazen bir yıl içerisinde yavru vermeye başlıyor. Bazen 2 yıl içerisinde. Ama kolay çiçek açmıyor biliyorsunuz. Çiçek uzun zaman alıyor çiçek açması ve çiçek açtığında da zaten hepimiz uğur getirdiğine inanıyoruz. Bu uç kısımlarında gerçekten çok büyüdükçe dikenleri sertleşiyor. Şu anda bunlar çok sert değil. Çünkü henüz aslında benimki orta boy, yani yavru da değil, anne de değil bitkim.
Sertleşiyor. Ona biraz dikkat edebilirsiniz. Kırılırsa çirkin görünüyor. Çünkü kırmamaya özen göstermek gerekiyor. Bu uçlara dikkat etmek gerekiyor. Dediğim gibi aloe'lar, howartialar, gasterialar hatta hepsinin bakımı aynı. Bol aydınlık, direkt güneş ışığı almayacak, bol esintili, aşırı sıcak sevmiyor, aşırı nem sevmiyor. Toprağı kurudukça da bol sulayacaksınız. Kendi halinde zaten keyifle büyüyor. Yapraktan üretim içinde buradan bir yaprağı kesip suya koyduğunuzda ya da nemli toprağa batırdığınızda süreci takip edersiniz. İklimimize, konumumuza göre yavru verme, kök salma süreci de değişebiliyor. Daha önce İzmir'de ben yapraktan üretmiştim bu klasik türlerden ama çok çoğaldığı için onları bıraktım. Getiremedim, mecburen bırakmak zorunda kaldım. Artık daha farklı türler büyütmek istiyorum. Çok klasiklerden öte. Çünkü çok yer kaplasın da istemiyoruz. Bunlar zamanla bu değil ama diğer türleri, hepimizin evinde olan türleri zamanla çok çoğalabiliyor. Gerçekten deli gibi çoğalıyor. Böyle dostlar, eğer bir sorunuz olursa yorumlar kısmında sorarsanız çok mutlu olurum. Mutlaka cevap veririm. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizi desteklerseniz çok seviniriz dostlar. Böyle küçük balkonumda da mutlu mesut yaşıyorlar. Yine gelişmelerini ben sizlerle paylaşacağım. Bu aloe'yi merak eden arkadaşlarımız için geldiğinde kötü durumdaydı ama bakın şu an çok keyifli. Bir de toprak saksı çok sevdiğini fark ettim. Çünkü çok su sevmediği için, hani suya boğulmayı sevmediği için, toprak saksıda hava aldığı için gerçekten keyifli büyüdü. Bu da toparladı kendini, artık toparlayacak. Zaten sonbahar geliyor. Eylül'e girmek üzereyiz ve rahatlayacaklar hepsi, bütün bitkilerimiz rahatlayacak. Hepinize sevgiler dostlar.